Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle yirmi beş K oldum arkadaşlar. Şu an saat kaç? Ee, bire geliyor arkadaşlar. Sırf size bu videoyu atmak için, tabii ben sabah atacağım da siz izleyin diye. Sırf bu videoyu atmak için yirmi beş K e, yaptım arkadaşlar. Saat bire kadar kastım. E, normalde yalan söylemeye gerek yok. E, yirmi beş K değildim arkadaşlar. E, yani şeydim, yirmi dört, yirmi dört bin dokuz yüz ellilerdeydim. Gene olduğu gibi e, bilgisayara bağladım telefonu. Yok, telefonu bilgisayara bağladım. Şimdi e, star hediyelerini açalım arkadaşlar. Öncelikle şunu diyeyim arkadaşlar. otuz K kırk K adam arıyoruz. Gerekirse elli K. Kulübümüz aktiftir arkadaşlar. Şu an saat bir olduğu için kimse girmemiş. Zaten görüyorsunuz hepsi saat saat. E, kulübümüz aktiftir arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa e, kalıcı olarak almak isterim arkadaşlar. Mega'da zaten kasıyoruz, patlatıyoruz Mega'yı. Her zamanki yaptığımız gibi. Diğer kulübümüz de var arkadaşlar. Diğer kulübümüze de gelmek isteyenler gelebilir. Bu video bu videoya like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara da görevler yazın arkadaşlar. Diğer videoda çark çevirip yorum, e, yorumlarınızı yazıyorum arkadaşlar. Yani görevler görevler verin arkadaşlar bana. Şimdi efsanevi açalım. İnşallah çoktandır çoktandır artık bıktım. Böyle ümidim yok. Rüyamda bile artık bunları boş açıldığını hayal ediyorum. Şimdi e, şey yapalım arkadaşlar, bir açalım. Ama gene de korkuyorum. Çünkü çok açtım böyle. Short videolarında da attım. Hatta bazı bazı arkadaşlarımız null brass dedi. Ama null brass değil arkadaşlar. Zaten sürekli geliyordu efsanevi gizemli star hediyeleri. Zaten bakın ee, şeyden de şey yaptım arkadaşlar. Eee Brawl Pass'ı da bitirdiğim için bakın efsanevi geliyor. Öbür hesaplarım da var. Oradan da efsanevi geliyor. E, yani arkadaşlar biz hile yapmıyoruz. Yani ee, şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi kimseyi de kötülemek istemiyorum. E, yorum ve like atarsanız, bir de kanalımıza abone olursanız sevinirim. yüz aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. İnşallah yüz abone olacağız. Şu an tıkladı.
Şu an yanlışlıkla bastım şu an mouse'a. Neyse sorun değil. Şu an bir, iki, üç. Aga inşallah karakter çıkar. İnşallah, ama içimden geçen Piper arkadaşlar. Piper e, yok Piper değil, özür dilerim. Şey Am Amber arkadaşlar. Amber gelirse arkadaşlar, Amber'i çok seviyorum yani. Oynayacağım bir karakter. Amber gelirse çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah da Amber gelir. Ee, tıklıyorum. Bir dakika. Tıklıyorum arkadaşlar. üçten geriye sayıyorum. Yani e, sizin için o kadar uğraş sarf, sarf ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi üçten geriye sayıyorum ve basıyorum. bir, iki, üç. Çok uzatmaya gerek yok. Tıklayalım. Aga. Şaka mı? Hayır şaka mı? Ya aga bu gerçek olamaz ya. Şaka deme ya. Lan ben o kadar sabahtan beri kasıyorum. Ya aga oyunu bıraksam mı şimdi diye düşündüm de. Ya bu ne ya oğlum? Tick'in bir nokta sıfır saniyelerine yüzde elli kalkan kazanır. Kalkan süresi bittiğinde patlayarak bin yirmi dört hasar verir. Maç başına üç kullanım hakkı. Dayı ben ne yapayım bunu? Sanki arkadaşlar ben Tick Pro'suyum ya. Vay oyuna teşekkür ederim. Ben Tick Pro'suyum, Tick. Bu ne oğlum? Lan Edgar'ın bari bir şeyini verseydi. Oğlum en şeyi Belle'ninkini verseydi lan. Ya aga. Bakalım bir dahaki efsanevi nerede? Bakacağım ya. Hakikaten bakacağım. Bir dahaki efsanevi otuz K'da. otuz K'ya da daha beş K var. Arkadaşlar mecburen açamayacağız ama diğer hesaplarda efsanevi ya da gizemli çıkarsa onların da videolarını atarım size arkadaşlar. Ee, yani şey yaparım arkadaşlar. Bakalım zaten yirmi beş K olduk da görüyorsunuz. yirmi beş K an itibariyle olduk.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Ee, kulübümüze otuz K elli K alımlar yapıyoruz. Hatta kırk K da alıyoruz. yirmi beş K altı almıyoruz arkadaşlar. Zaten sürekli giren de var. Zaten hepsi saat saat. Ben bu videoyu geç attığım için şu an kimse girmemiş. Ee, yani e, şey yapmıyoruz. Canımızı sıkmıyoruz. Şey yapıyoruz arkadaşlar. Canımızı sıkmayalım. Diğer videolarda inşallah şey gelir ama biraz üzüldüm. Yani sanki tik prosuymuşum gibi. Gitti tikin şeyini verdi yani. Üzüldüm arkadaşlar. Karakter verseydi daha karlıydım. Neyse arkadaşlar, canımızı sıkmaya gerek yok. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.